Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çapa yapacağım. Soğanlara ikinci çapasını yapacağım. Şöyle geç diktiğimiz soğanlarımız bu şekilde olmuş. Aşağıda kayınvalidemin soğanları var. Onlar sökülecek kıvama geldi neredeyse. Bizimkiler daha yenice taze soğan kıvamındalar. Şöyle soğanlarımın otlarını döveceğim. Çünkü bayağı otlanmış yeniden. Biz her geldiğimizde dövmeye çalışıyoruz. Çünkü çok iyi dövemiyoruz. Yani çok kökünü çıkartana kadar dövmediğimizden sık sık çıkıyor. Bir yandan şeylerini döveceğim. Otlarını döveceğim. Bir yandan da tük çıkartırmış. Tohum tutmak için ortasından tük çıkartıyor. O tüklerini kıracağım olanların. Çok fazla gözükmüyor ama birkaç tanesinde var. Onları kırmak gerekiyor ki soğanını büyütebilsin. Tohum yapmaya harcamasın enerjisini diye. Hemen başlıyorum şöyle otu kazmaya. Küçük kazmamı aldım. Şöyle. Evet. Şöyle biraz da elimle temizleyeyim. Çünkü bu sefer de kesilir diye korkuyorum. Şöyle bir otlarını vurup ondan sonra da sulamayı düşünüyorum. Bir pırpırı takalım. Sürekli yağmur yağacakmış gibi bir hava oluşuyor ama yağmur da yağmıyor. Biz de yağmurun yağacağına güvenerekten çok sulama yapmıyoruz. Ama artık yapacağız. Yapacak bir şey yok çünkü yağmur gelmedi bir türlü. Şöyle ince kısmıyla şu aralarına da şöyle bir tırmık atayım. Şey olsun. Daha kolay büyür belki. Sıkmaz toprak diye düşünüyorum. Kazmaya devam ediyorum ama çok yoruldum. Şöyle iki sıra kazdım. Bir sıranın da yarısına geldim. Biraz ara vereyim dedim. Çok sıcak. Hava yani burada çok sıcak. Hele güneş mahvediyor insanı. Çok sıkmamak adına, videoyu uzatmamak adına kazarken çok fazla çekmiyorum ama kazıp sularken bir göstereceğim inşallah.
Kazarken soğanlara bakıyorum şöyle ve şunlara tük deniyor buralarda. Bunlar tohum tutuyor. Şu ucunu görüyorsunuz. Bu uç kısmında tohum yapıyorlar. Şöyle bunlar çıktığı zaman soğanın büyümesine engel oluyor. Soğan bütün gücünü tük yapmaya veriyor. Ha, şu da kazınca hemen çıktı. Bunu yemeğe ayıralım. Taze soğan olarak tüketelim. Bu tükleri koparmak gerekiyor. Bu tükleri yiyerek tüketebilirsiniz. İsterseniz. Lezzetli yumurtada falan güzel oluyor. Salatada falan da soğan olarak tüketebilirsiniz. Şey göstereceğim size. Şu taşın olduğu kısımdan yukarı kısım Karacabey. Karacabey soğanı. Şu alt kısımda Maraş soğanıydı. Fark ediyorum ki Maraş soğanı daha fazla tohuma kaçmaya başlamış. Yani daha fazla tohumluk çıkartmış. Şöyle. Çoğunda tohum var. Yani tohum yapıyor. Çoğu böyle tohum yapma şeyine gelmiş. Bu tohum yapma durumunda bunları en erken ne zaman olursa temizlemek gerekiyor. Tohum yaparsa dediğim gibi yumrusunu büyütemez. Soğanınız küçük kalır. Ayrıyeten de çabucak çürür. Zaten bu büyüdükçe büyüyor ve bir kenarından, soğanın bir kenarında kalıyor. Bu da soğanın büyümesini engelliyor. Evet, gördüğüm bütün tükleri kopartıyorum. Kazdıkça da gördüklerimi kopartacağım. Şöyle ikisinin arasındaki farkı göstereyim sizlere. Şu alt taraf kayınvalidemlerin soğanları. Şunlar da bizimkiler. Bizimkiler de yavaş yavaş büyüyor. Birazını kazdım. Daha kazmaya devam etmem gerek. Hemen şu kısımdan biraz kazacağım. O kısımdaki semizotlarını da toplayacağım. Yemek için eve ayıracağım. Hem de o tarafında otlarını vurmuş olacağım. Çok fazla semizotu bitmiş içinde. O yüzden bunları düzgünce çıkartırsam yeriz. Şöyle çıkartıyorum düzgünce. Evet. Şuradan da çıkartacağım. Yanıma bir tas ya da poşet almamışım. O yüzden köküyle çıkartayım ki diyorum. Şey olsun. Dağılmadan durur. Götürürüm sonra yenecekleri ayırırız, yeriz. Şöyle semizotlarını da topluyorum.
Evet arkadaşlar, kazma işlemini tamamladım. Şöyle tamamının tüklerini de kopardım. Güzelce kazdım hepsini. Bu şekilde soğanlarımızın son hali. Şimdi buna bir sulama takacağım, sulayacağım. Ondan sonra soğanlarla işimiz bitecek. Şuradaki otu kontrol edeyim dedim. Vallahi kazıyorum ama toprak çok sertleştiği için bazen kazsam da tamamen kökleri çıkmamış oluyor. O yüzden ara ara da şöyle otları topluyorum. Mesela şu kazdığımı sanmıştım ama hiç ot çıkmamış. Kökü kalmış. Kimisini de o şekilde kopartıyorum. Evet. Bu şekilde. Kazmamız bu şekilde oldu. Kazdığım soğanlara şimdi de sulama şeyi taktım. Şöyle fırfırı taktım. Fırfırıyla biraz sulanacaklar. Şöyle yarım saat, bir saat su vereceğim. Böylelikle daha iyi büyüyecekler. Yani normalde erken dikilen soğanlar daha çok sulanıyor. Ama bunlar işte gece kaldığı için çok fazla sulanamıyorlar. O yüzden sulamasını bizim yapmamız gerekiyor. Şimdi fırfırı taktım. Bununla yarım saat sulanır. Ya gübre de atacaktım ama gübre bulamadım. Aslında bir gübre daha versek iyi olabilirdi. Toprağı da çünkü bayağı sertleşmiş. Toprağa gübre verdikçe yumuşar toprak, böyle kendine gelir. Soğanlar da daha iyi büyür diye düşünüyorum ama gübre bulamadım. Neyse, şimdilik otunu vurduk, suyunu veriyoruz. Soğanların bakımını bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi ben seraya geçeceğim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.